Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Six Guns'ta yeni bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada böcek silahını nereden aldığımı sormuşsunuz. Böcek silahını arkadaşlar dükkana geliyoruz. Sol üstte dükkan var. Burada silahlar bölümünden o silahı bulabilirsiniz. Ben kendi koydum adını arkadaşlar. Böcek silahı değil normalde ismi. Normal ismini ben söyleyeyim size. Haşere silahı. Böcek silahı da denebilir. Haşere silahı şu. Hasarı, mesafesi harika. Sadece atış oranı biraz düşük ama yapıştırdığı zaman bitiriyor. Adamı bitirene kadar böcekler peşini bırakmıyor arkadaşlar. Boşa sallasanız bile böcekler adamı bitiriyor. Ben bunu aldım. Bunu indirimden aldım arkadaşlar. Normal fiyatı çok yüksekti. Bazı günlerde, genelde cuma günleri indirimler oluyor. Oradan bunu aldım. Yani vampirlere, insan olmayan kişilere karşı çok iyi bir silah. Hedefe kilitlenip patlayan mekanik böcekler ateş eder diyor. Ben genelde bu silahı kullanıyorum. Böcek olmayan kişilerde ise diğer silahları kullanacağız arkadaşlar. Zaten kimlere kullandıklarına dair sol üstte açıklamalarda bulunuyorlar. Güzel silahlar var. Altınımız 15.000 oldu. Biraz daha biriktirip hatta arkadaşlar bu silahı da geliştirmek için yükseltmeye çalışacağım. Mesela hasarı 10.000 altına yükselebiliyormuş. O kadar etkili bir silah olduğu için 10.000 altına, gördüğümüz gibi hepsi 10.000 altına, sadece %10'luk bir hasara 10.000 altın istiyormuş. Biraz daha altın biriktirmem gerekiyor. Burada altta 77 şerif yıldızına tam 100 yükseltme. Büyük ihtimalle bütün hepsini tam yükseltiyor ve %50 indirim diyor ama 77 tane yıldızımız yok maalesef. Yapacak bir şey yok. Burada diğer silahlar da çok güzel. Çok fazla çeşit var. Bunları incelemek lazım. Güzel silahlar var. Buradan alabilirsiniz. Biz gelelim yeni görevimize arkadaşlar. Bu arada 17 seviye olduk. 17, 18. seviyeye ulaşmaya çalışacağız.
Hello there.
Sokorla mezarlarına git ve yabancının kızıl cadıyla dövüşmesine yardım et. Yabancının görevlerini yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 300 altın ve 320 tecrübe puanı varmış bunun. Kızıl cadıyla dövüşmesine yardım et dediğine göre yine arkadaşlar insan olmayan düşmanlarla savaşacağız. O yüzden yine haşere silahımızı elimize aldık. Buradan hızlı git bölümü şu an yok. Mecburen kendimiz gideceğiz. Ata da binebiliriz. Atı çağıralım. Atı çağırdım. Sakin sakin, oradan gitmeyeceğiz. Sakin ol. At sakin ol. Atın kontrolü biraz kötü. Daha yavaş gitmemiz lazım.
Orada sandıklar var ama sandıklarla uğraşmayacağım. Göreve gidelim. Evet, bunlara karşı haşere silahını kullanacağım. Normalde daha değişik silahlar var bunlar için ama haşere silahı da iş görüyor arkadaşlar. Geldim. Hemen yapıştıralım ona. Oo, çok dayanıklı çıktı bu. Bakın böcekler arkaya gidip geri dönüyorlar. Doldur. Salla. Bayağı vurduk ona. Büyük ihtimalle yardım çağıracak. Aynen. Yardım çağırdı. Kaç tane oldular? Bayağı oldular. Ama benim böceklerden kurtaramazlar. Benim böceklerden kaçamazlar. 18 saniye. Niye saniye verdi? Süreli mi bu? 15 saniye. Yeni düşman mı gelecek? Onun için mi 10 saniye acaba? Yoksa 10 saniyede bitirmemiz mi lazım? Kaç oradan. Şu mermiyi doldur. Silahı doldur. Bakalım. Belki de destek gelecektir. Evet. O saniye süre içerisinde destek geliyor arkadaşlar. Onlar gelmeden ben yapıştırmaya devam edeyim. İkisini birden aldık. Gel bakalım buraya. Doldur.
That all you got?
5 saniye var. Büyük ihtimalle bir destek daha alacak. Son anda ölüyordu neredeyse, desteğe çağırdı. Olsun, bunları da halledelim. Bunlardan altın alırız. Ölmedi. Bir kez öldü. Böcekler geri dönüp onu öldürecek. Kaçarı yok. Sen de gel buraya. Sen de al. 19 saniye içinde şunu bitirip destek almasını engellemem lazım. Evet, bu iş bu kadar. Temiz. İşini bitirdik. Ya daha doğrusu kötülük kimden korkacağını biliyor. Hemen ünvanımızı aldık arkadaşlar. Görevi bitirdik. Bir görev daha yapalım. Vazife tamamlandı. 300 altın, 320 tecrübe almışız. Buradan dolduralım şunu. Hemen yeni görev var mı bakalım. Varmış.
Oh, hello.
Çöl zindanı içinde el yapımı eşyaları bul. Bu görevi istemiyorum. Şu ne?
Hey, handsome.
Tüm iblisleri alt et. Ana görev şu an yok arkadaşlar. Diğer haritada var mı acaba? Şu diğer haritaya, Arizona'ya bir gidelim. Orada ana görevlerden varsa onlardan yapalım. Küçük görevleri daha sonra ben kendim yaparım. Hemen bakalım var mı diye. Story. Şurada ne var?
Oh, hey.
Bulduğun her esiri kurtar. Bunu da geç. Story'e bakalım. Evet, bu story bölümünde 18. seviyeye ulaşmamız gerekiyormuş. O yüzden burada da görev yok. Hemen Aragon'daki iblis görevlerini yapalım. Seçtik. Şunu yapalım. Tüm iblisleri alt et.
Hello there.
Biraz düşük şeysi ama en azından görev yapmış oluruz. Yine böcek silahımızı, haşere silahımızı denemiş oluruz. Altını biraz daha biriktirip aslında direkt %10'luk hasar ona kasabilirdim aslında ama 10.000 altın istiyor. %10'luk hasar da güzel hasar. Çok zorlanırsak kullanırız. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Acıması yok. Bu ilk bölüm kolay geçecek büyük ihtimalle. Şurada bir sandık var. Geçmişken sandığı da alalım. Şunu halledelim ondan sonra. Şu lazer atan silah çok gıcık bir silah. Oyunun en sevmediğim şeysi o. Şurayı bir açalım önce. Şunları geri çek, şunu yukarı çek, şunu aşağı çek. Ve şunu eve 45 altın. Görevden daha fazla altın veriyor. Şimdi şunu bir dolduralım. Direkt bana atıyor. Abi oradan ağacın içinden geçti ya. Ücretsiz SP kullanmak zorundayım. Mecburen. Kaç oradan. Direkt yakıyor ve bitiriyor. Oyunun en sevmediğim bölümü bu. Vur şuna, vur şuna. Evet, bu bölümü de bitirdik. Ana görevlerden açılan var mı? Hızlıca geçtik. Bu zaten kolaydı. Şurada yeni bir şey açılmış.
Nice gun you got there.
Tüm düşman dalgalarını yok et dedi. 100 altın. Tecrübesi de güzel. Bunda haşere silah kullanmayacağım. Bunda normal insan geliyor diye biliyorum. Bakalım şimdi. Aynen. Değiş hemen. Değiş. Güzel. Şunu deneyeceğim bunlarda. Makinalı kullanacağım bunlara. Bunlara makinalı kullanacağım. Ben hasar alıyorum ama nereden alıyorum abi? Dışarıdan mı? Hayır. Tam yanımdaymış.
Çantada yerimiz yokmuş. Çantada ne kadar dolu ki çantada yerimiz yok.
It's time for you to take a dirt nap.
Çantada yerimiz yokmuş. Bakalım neden yok. Şu pompalıyı kullanalım o zaman yer yoksa.
Yeah, you damn piece of... That was your last mistake.
Doldur. Bundan dolayı yer yok büyük ihtimalle. En azından bunları bir harcayalım. Gel bakalım. Tek atıyor. Pompalı tek atıyor.
You're a dead man walking.
Yukarıdan kafadan yapıştır ona. İşte bu. Bitti mi? Büyük ihtimalle bitmiştir. Burayı hızlı geç. Evet, bunu da bitirdik. 125 tecrübe, güzel tecrübe. Var mı başka görev? Şu ne?
Nice gun you got there.
El yapım eşyalar, bu görevi sevmiyorum. Bunu geç.
Oh, hello.
Şu ne? Tüm iblisleri alt et. Tamam, gene haşere silahımızı seçelim. Bir iki bölüm daha yapalım burada. 18. seviyede diğer bölümlere geçeceğiz. Ana görevlere geçeceğiz. Şimdi biraz daha zorlanır burası. Burayı hızlı geçtim. Saldır. Evet. Biraz daha farklılar geliyor ama silaha dayanamaz. Direkt yapıştırıyor. Tek atıyor. İki mermim daha var. Sonuna kadar kullanacağım. Ondan sonra alacağım haşere silahını. Şu lazerli yine orada değil mi? Abi. Çok kötü bir yapmışlar bunu ya. Buradan geçmem için direkt bitirecek şu anda beni. Tabii ki bitirecek. Ondan kaçmak çok zor. Kesinlikle bir tane sağlığı harcatıyor bize. Kaç şuradan. Doldur.
Bitti mi? Bir tane kaldı. Başka? Evet. Bunu da bitirdik. Güzel. Altınımız 16.000'e dayandı. Yeni görevler açılıyor.
Oh, hey.
El yapım eşyalar. Şunu da bitireceğim aslında aradan çıksın diye arkadaşlar ama şu an değil.
Hello there.
Bir sonraki bölümde de onu oynayacağız. Haşere silahını da tanıtmış olduk. Çok etkili bir silah. Ben çok sevdim. Diğer silahları da aslında denemedik. Mesela şuradan aldığımız şu. Şu silahı almıştık elemandan. Şunu hiç denemedik. Bunu da bir yerde deneriz. Çok harika silah. Bu da çok ağır ama çok etkili. Büyük canavarlara karşı bu silahı kullanırız. Bir sonraki bölümde de bunları kullanırız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.